Close. They'd both lost a lot.
Sam öldükten sonra anne ve Edie çok yakınlaştılar. Çünkü ikisi de çok şey kaybetmişti. Abla bu kadının kaç çocuğu var? Şimdi e, farklı farklı kişilerin bayağı böyle eskilerden de tabii aile, aile bireylerimizin hikayelerini okuyoruz. Böyle dedemizin, büyük büyük babamızın, büyük büyük annemizin hikayeleri de var burada. Büyük bir aile oldukları için büyük bir aile kütüğüne sahipler yani. Divorce contract. Boşanma dilekçesi. Aa, okuyaydık bari. Neden geri koydun ki? Ve neden bebek yatağının içinde?
Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. I think he saw things the rest of us don't.
Dü. Oo, şimdi bebek olduk. Ne yapıyoruz ki? Aa. Aa. <laughs> Kurbağa oldum. Vay canına.
Bath time's over, Gregory. It's time to... Hold on, sweetie.
Evet. Bebe olduk.
Hello? Sam, I told you I don't want to talk right now.
Aa, bir şeyler, baloncuklar geliyor.
I wonder what he saw,
Yakalamam lazım. <laughs> Abi çok eğlenceliymiş.
what his world was like.
Bir sürü ördeğim oldu. Among the Sleep geldi aklıma. Evet değil mi? Benim de vallahi aklıma geldi.
He reminded me so much of Calvin,
Dınınını. Bale yapıyorlar. Bana Calvin'i andırıyordu.
lost in his imagination.
Hayal gücünde kaybolmuş.
Whatever it was he saw.
Zıplayamıyordum. Artık ne görüyorsa. E hadi ama. Neden zıplayamıyorum? <laughs> Sanırım bir daha yükseğe atlamamız gerekiyor ama kalmıyor ki, düşüyor ya. Hah.
It sure made him happy.
Aa. Bu onu çok mutlu ediyordu. Aa. Bir dur ya, bir dur balık. Aa bak gösteriyor şimdi buraya atlayın diye. Heh. O. Gene bu oraya atlayalım. Evet. Heh.
I know how silly it sounds.
Nihayet. Nihayet. Ha bunu şey yaptık.
That I worried about a baby being too happy.
Uuu, köpürcükler. En sevdiğim.
But I could feel him slipping away.
Şimdi tekrar balığın üstüne. Balık bir rahat durursan.
Sorry about that, Gregory.
Özür dilerim Gregory.
I know you did everything you could. Maybe if I hadn't called that night.
Belki o gün aramasaydım. O gece.
Hold on, I don't want Gregory to hear this.
Aa, kurbağa. Boink.
I wish he could have told us
Aa. Yay, suyu açtık tekrar.
about the world he saw.
Oha. <laughs>
Hey, there's so much I don't understand. About Gregory. About everything.
Vay canına. Kurbağa olduk. Ama küvet. Küvet çok doldu ama.
But I know what happened wasn't your fault.
Eyvah. Ama olan senin hatan değildi dedi. Aa. Ay doğru ya, doğru.
I'm sure he's happy.
Eminim ki mutludur. Doğru, bu Gregory bebekken ölmüştü değil mi?
And he'd want you to be happy too.
O senin de mutlu olmanı isterdi.
Good luck, Kay. Love, Sam.
Vay. Şimdi e, çocuk küvet, hani küvetin içinde suyu açmış. E, annesi de telefonda olduğu için, yani çocuğun babası arıyor. Telefonda olduğu için görmemiş. Çocuk küveti açmış, boğulmuş küvette. <sighs> Evet, bu yüzden de e, ayrılıyorlar yani bebekleri öldükten sonra çift ayrılıyor. Bizim hatamız diye belki kendilerini suçluyorlardır.
I can't imagine my mom ever writing poetry, and yet
Evet, çocuk boğuldu yani, yazık günah.
A poem for Gus, who always said the wedding was a bad idea. Our father never hit us kids, at least not very hard, before the day my brother said with teenage disregard that he'd be dead before he'd see a wedding in our yard.
Ha, yeni bir hikaye. Allah rahmet eylesin ya, üzüldüm değil mi? Bu ne? Ha, yazıları yiyorum.
My father made him come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm inside his heart.
Spoiler verenleri engelliyorum. Tamam.
I tried to talk him out of it, but though he'd never met her, we don't need a stepmom were the words that I remember.
Bu Gus'un hikayesi şimdi. Gus dediğimiz çocuk acaba kim ki bu?
When the time for photos came, Dad ordered him to come here.
Ay yalnız şey, animasyon çok güzel.
But Gus declined, and as a sign held up his middle finger.
Aa, aa, ah, pislik. Bu çocuğun da babasıyla sıkıntısı var galiba. Evet. Annemizin kardeşi mi bu? Evet, olabilir. Yani amcamız yok, dayımız oluyor, dayımız.
The wind picked up, and Panic Keith appeared and quickly went. But all the humans did that day was go inside the tent.
Düğün var her- herhalde. Wow. Orada birkaç parça bir şey unuttuk.
The rain came down in buckets then, but no one seemed afraid.
Yağmur yağmaya başladı.
Nature had destroyed the tent our dad had crudely made.
Ama kimse korkmuyordu. Peki. <laughs>
The thunder sounded much too close and full of angry power. But all my father said to this was, "Make the music louder."
Yani şey, Thunder. Evet, bayağı böyle rüzgar şey yapıyormuş artık. Fırtına yaklaşıyormuş ama babam diyor sadece müziği daha çok açın diye emir veriyormuş. Hani rüzgarı umursamıyormuş, fırtınayı umursamıyormuş.
I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone, just you, the wind, the sea, and foam. But I didn't, until we found you.
Bu çocuk da nasıl ölüyor? <laughs> Bayağı şey bir çocuk yalnız.
She never talked about him, but Mom told me once if I I was a boy, they were going to name me Gus.
Hmm, ben erkek olsaydım ismimi Gus koyacaklarmış. Gus bayağı her şeye karşı bir çocuk. O da e, fırtına yaklaşınca herkes işte içeri kaçmış sanırım ama Gus içeri kaçmamış. Ve fırtınadan ölmüş yani. Öyle biliyorum ben. Fırtınada savrulmuş, ölmüş. Punk oğlan. Aynen. Punk çocuk.
My mom moved up to the loft after her brothers died.
Ha, burası annemin odası o zaman.
At the time, it was as far away as she could get.
Trump'ın çocuğu mu, ne alaka? Aa, annemin odası. Holy Bible.
Religion was another thing my mom never talked about, but I think it helped her a lot after her dad died.
Hmm, anladım. Nice ya, güzel. Doğru, Dağın, evet. Ee, o geyikten ölen. Hani geyik ona tekme atmıştı o şey.
She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay.
Dedemiz de bizim. Yani annemizin babası. Annemizin ismi de Dağın'dı. Sanjay kim? Sanjay. Bu. Kızım hamile hamile ne yapıyorsun ya? Aa, aşağı indim. No, neden <laughs> aşağı indim ben? Yanlışlıkla oldu. <laughs> Oyun güzel, beğendim demiş. Kendi yaratıcım okuyamadım. Ben hiçbir şey anlamıyorum oyundan, sorun bende mi? Bilmiyorum. Neyini anlamadın tam olarak? Açıklık getirebilirim. Aha, cam vardı burada. Onu görmemişim. Neden görmedim?
My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Lewis was born a year later.
Louis. Annem e, Hindistan'a taşınmış.
When my dad died, I don't think Mom knew where else to go.
Orada İngilizce öğretmenliği yapıyormuş. Babam öldükten sonra annem başka nereye gidebileceğini bilme, bilemedi.
I'm sure Edie was happy to have her back.
İyiydi mi?
The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. And for a while, things were good, almost normal.
Çocuğu amuda kalkan doğurmasından korkuyorum. Aa, aa, burayı da böyle sınıf haline getirmişler yalnız.
But it didn't last.
Ama nice. Devam edelim.
The beginning of the end was Milton's tenth birthday, and Edie gave him a castle.
Bu ev kaç kat yahu? Vallahi ben de bilmiyorum.
Milton yazıyor burada. Açalım kapıyı. Camı pardon. Kaydediliyor. Kaydedilsin. Burası çok küçük bir oda. Ve
I think Edie was happy to finally have another painter in the family.
ip var. Aa, Milton'dı bu. Demin de işte bir duvara bir şey, kedi fotoğrafı boyamıştı. Oydu herhalde. Arkadaki müzik çok güzel olmaya başladı yalnız. Kızım ne yapıyorsun ya? Uçuyor şimdi de ipten yukarı tırmanıyor. <gasps> Milton. Bakalım Milton. Milton'ın hikayesi neymiş?
Milton Finch in The Magic Paintbrush.
Sihirli fırça. <laughs> Ha. Şey boyuyor orada. Boyadığı şey yüzüne hapşırdı. Wow. Ne boyadığını merak ediyorum şu an. Ne boyuyorsun acaba Milton'cığım? Bir kapı boyadı. Aa. Narnia'ya giden kapı boyadı. Ve ressam sanırım bu da. Evet. E, nasıl öldü bu?
I was four when Milton disappeared.
bin dokuz yüz doksan ikiden iki bin on, iki bin üçe kadar yaşamış. Kaç sene yaşamış? Ee, on bir. Bu da on bir. Allah Allah. Niye herkes bu ailede on bir yaşında ölüyor ki? Ee, bunu anlamadım ben şimdi. Cidden ama. Çocuk bir kapı boyadı. Kapıdan gitti. Ondan sonra ne oldu? Orası muamma. Ve ben buradan nasıl çıkacağım? Enteresan.
Mom spent months searching for my brother. Then she sealed the doors.
Vallahi bu oyunda bütün oyunları oynadık. <laughs> Life is Strange, Among the Sleep. Değil mi? Ama güzel oyun yani. Milton acaba o kapıyı nereye boyamıştı ki? Kendi resmini yapmış. Aa, burası şu değil mi ya? Kitapçıkta yaptığı şey buydu galiba ama. Milton'ın nasıl öldüğünü... Milton. Milton kayıp olan çocuk muydu yoksa? Kayboldu. Evet, Milton ölmedi, kayboldu değil mi? Evet, doğru.
Whatever Milton had found in the house, Mom didn't want it getting out.
Kayıp şeyleri vardı. Ee, kayıp kağıtları vardı hep. Annemiz falan asıyordu onları. Doğru, Milton Milton'ın öldüğünü bilemeyiz şu anda ama on bir yaşında kaybolmuştu. Kız hamile mi?
After Milton disappeared, the only thing he left behind Was a room full of paintings.
Evet, hamile. Evet doğru, kaybol. Zaten bak burada şey yazıyor, bin dokuz yüz doksan iki çizgi boşluk. Yani ama gerçi kitapta iki bin üç yazıyordu herhalde. iki bin üç senesinde kaybolduysa demek ondan dolayı olabilir. Şimdi.